Efendim az önce siz de değindiniz. Dün Ömer Çelik,
Maskeyi bir çıkar, anlamıyorum.
az önce siz de söylediniz. Dün de Ömer Çelik'in Avrupa Birliği'ne bir eleştirisi oldu. Rusya-Ukrayna arasındaki durum için bir kınama misyonuna dönüştü dedi. Siz Avrupa Birliği'nin bu dönemdeki tutumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani parti sözcümüzün yapmış olduğu açıklama çok açık, net. Şu anda Avrupa Birliği ve bunun yanında batıcı bütün zihniyetler maalesef ciddi, kararlı bir duruş sergilemediler. Hepsi Ukrayna'ya bol bol nasihat çekiyorlar. Tabii bu nasihatle bir yere varmak mümkün değil. Yani ne yaptınız, ne yapıyorsunuz, ne yapacaksınız veyahut da attığınız bir adım var mı? Buna baktığımız zaman atılan herhangi bir adım yok. Ve bugünkü NATO zirvesini bu konuda ne gibi adımlar atıyorsunuz veya atacağız, bunu konuşacağız. Yoksa bol bol nasihat çekmek, bol bol kınamak, böyle bir yani adeta Karagöz Hacivat cümbüşüne bu işi döndürmemek gerekir. Ve bu konuda da bugüne kadar bol bol nasihat çeken Batı şu anda da hala bu nasihatlerine devam ediyor. Temenni ederim ki bugünkü NATO zirvesi daha kararlı bir duruş ortaya koymak suretiyle, çünkü Avrupa Birliği üyesi ülkelerin hemen hemen tamamına yakını biliyorsunuz NATO ülkesi, ama hala bir duruş, bir kararlılık ortaya konmayınca bu tabi Zelenski'nin de ifadesiyle sadece bize nasihat veriyorlar, herhangi bir destek vermiyorlar dediği gibi bir duruş ortaya koyuyor ki bu ne dostluğa ne dayanışmaya sığmaz. Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Telefon var abi.